JP CHP başkanım. Burası Fakir Mühendisleri odası. Kimse vurmuyor. Ne vurmuyor? Görüşmeler. Ben ben başkanıyım. Kim vurmuyor. Kim hadi sok. sok. Hadi sok. Çek çek ben şimdi söylerim. Çek sen buraya çok vuruyorsun. Ben CHP başkanıyım diyorum. Burası Mühendisleri be. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Ahmet. Evet. Ya çocukları bırakın. Tamam. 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 Gel bakalım. Bir dakika. Tamam. Kim ya? Yok. Tamam. Hayır